Biz yardımcı araçlarız, yardım etmeyi severiz. Eğer zor durumdaysan çağır bizi, biz hemen geliriz. Araçlar! Biz yardımcı araçlarız, sorun çözmeye hazırız. Kim yolda kaldı ve hasta oldu, ona yardım ederiz.
Yardımcı arabalar. Bu bir kargo uçağı. O kadar büyük ki büyük araçları bile taşıyabiliyor. Araçlar rampayı kullanarak uçağın yük bölümüne gidiyor. Rampa kalkıp kapanıyor. Uçağın pervaneleri dönüyor. Kalkışa hazır. Uçak kalkış pistine çıkıyor. Hızlanıyor ve kalkıyor. Hava gittikçe kötüleşiyor. Fırtına olacak gibi görünüyor. Eyvah! Motora şimşek çarptı. Uçağın hemen havaalanına dönmesi gerekiyor. Yardımcı arabalar garajlarından çıkıyor. Römorkör, makaslı kaldırma aracı, itfaiye arabası ve pençeli ekskavatör. Harika! Uçak havaalanına dönebildi. Yanan türbin uçağın iniş yapmasını zorlaştırıyor. Olmadı. Bir daha iniş yapmayı dene uçak. Sence uçak bu sefer başaracak mı?
Harika! Piste iniş yapmayı başardı. İtfaiye arabası alev alan türbini söndürmeye çalışacak. Yanan türbine köpük sıkıyor. Yangın söndü. Şimdi köpüğü suyla durulayalım. İşte oldu. Yolcular güvendeler. Uçaktan iniyorlar. Şimdi romorkör işini yapacak. Uçağı hangara götürmesi gerekiyor. Burada uçağı tamir edecekler. Pençeli ekskavatör yanmış türbini söküyor. Makaslı kaldırma aracı türbünü götürüp yenisini getirecek. Rafın üzerinde yeni bir türbin duruyor. Onu alalım. Yeni türbini yerine takalım. Uçakların geri gidemediklerini biliyor muydun? O yüzden romorkör uçağı kalkış pistine götürecek. Uçağın motorlu yolcuları tekrar yük bölümüne biniyor. Neyse ki havada düzeldi. İyi ve güvenli bir uçuş olacaktır. Yardımcı arabalar garajlarına dönüyor. Artık dinlenebilirler. Yarın onları yeni görevler bekliyor olacak. Yardımcı arabalar.